Doğum kontrol hapı kullanan kadınların mutlaka her yıl smear aldırması gerekir. Neden mi? Çünkü doğum kontrol hapları düşük dozlu hormon ilaçları. Normalde rahim ağzında, yani bizim serviks dediğimiz alanda bir mukus tıkacı var. Yani orada sümüksü bir yapı var ve rahmin içine giden girişi kapatıyor. Bir tıkaç görevi görüyor. Ama bu normal hormonal etkilerle olan bir tıkaç. Siz doğum kontrol hapı gibi düşük düzeyli hormonlar kullandığınızda bu rahim ağzından salınan salgıların miktarı azaldığı için bu tıkaç da etkinliğini kaybedebiliyor. Dolayısıyla da rahim ağzında herhangi bir cinsel ilişkiden bulaşacak enfeksiyonlara veya HPV gibi bir virüse, ki bunlarla ilgili detaylı bilgiyi YouTube kanalımda bulabilirsiniz, sizi daha açık hale getirebiliyor. Dolayısıyla doğum kontrol hapı kullanıyorsanız mutlaka yıllık smear kontrolünüzü etkin bir şekilde yaptırmanız gerekiyor ve mutlaka aralıklı olarak doğum kontrol hapları için hekiminizin size bazı kan testlerini önermesi gerekiyor. Sağlıcakla kalın. Umarım herkesin gönlüne göre olur.